Bugün sadece Zeynep mi çalışıyor?
Hayır. Hepimiz çalışıyoruz hocam. Çağrı aldık.
Yalancılar. Travmalı dizi Zeynep'e verip ağır yaralı hasta avına çıktınız değil mi?
Her an kritik yaralı biri gelebilir. Tedbirli davranıyoruz.
Hı hı.
İnsanlara yardımcı olabilmek için çırpınıyoruz hocam.
Yani avlanıyorsunuz. Bakın, yarışmanın işe yaramasından ve istekliliğinizden gerçekten çok memnunum. Ama yukarıda ilaç niyetine bir tane bile asistanım yok. Hadi kıpırdayın.
Yardım edin.
Yardım edin.
Lütfen yardım edin.
Yardım edin. Yardım edin.
Lütfen yardım edin.
İyi misiniz?
Abime yardım edin.
Tamam, sakin olun.
Abime yardım edin.
Ben sedye getireyim.
Tamam, tamam. Sakin olun lütfen.
Ben iyiyim.
İyi misiniz?
Ben iyiyim, ben iyiyim. Siz onunla ilgilenin lütfen.
Abime yardım edin. Abime yardım edin.
Elinize ne oldu?
Ayı saldırdı.
Ne saldırdı?
Tamam. Sedye gelene kadar lütfen kıpırdamayın.
Çok kötü yaralandı, çok kan aktı. Kanamayı durdurmaya çalıştık ama...
Biz Doğal Hayatı Koruma Vakfı üyeleriz. Tehlike altındaki orman canlıları ile ilgili bir kamptaydık.
Ormandan buraya kadar arabayı siz mi sürdünüz?
Ambulansın gelmesini bekleyemezdim. Ben iyiyim.
Hayır, hayır değilsiniz.
Abime yardım edin.
Bırakın elinize bir bakayım lütfen.
Abime bakın.
Sedyeyi almaya çalışalım. Evet. Yavaş.
Biraz çabuk ne olur.
Hadi çocuklar çabuk olun.
İşte böyle. Yavaş. Yavaş. Bana tutunun. Evet, evet, evet. A, bağırsakları. Bağırsaklarını tutuyorum.
Ne dedin?
Bağırsaklarını tutuyorum.
Al şunu.
Sadece ona dokundu. Sadece, sadece elini değdirdi.
Bir ayıya mı dokundu?
Yavruydu. Sonra, sonra annesi geldi.
Gelir tabii.
Neden, neden öyle yaptı ki? Neden yavruya dokunmaya kalktı ki?
Daha fazla kendinizi yormayın. Sakin olun lütfen. Her şey yoluna girecek. Sakin olun. Sakin olun.
Göğüs sağ yanında kot kırıkları var. Pnömotoraksı da var. Solunum sesini duyamıyorum. Göğüs tüpü takmam gerekecek. Cerrahi set ve yirmi sekiz numaralı tüpü getir. Hadi çabuk.
Ayı saldırısı gibi bir şey mi duydum?
Evet hocam. Bağırsakları tamamen dışarı çıkmış.
Hastayı hemen hazırlayıp ameliyata alalım.
Başüstüne hocam.
Beni, beni bayıltacak mısınız?
Kemal Bey, emin olun bayıltılmanız bugün başınıza gelen en iyi şey olacaktır.
Abim iyi olacak mı? Hepsi benim hatamdı. İyileşecek mi bilmek benim hakkım. Söyleyin ne olur.
Onu ameliyata alıyorlar. Durumu henüz tam bilinmiyor. Size mutlaka haber veririz.
Şanslıymışsın. Sadece cilt kesisi var. Sinir ve damar yapıları sağlam görünüyor.
Ayı yavrusu eline yapıştı ve bırakmadı. O sırada Kemal abi yardıma koştu ama ama anne ayı da gelince oradan canlı kurtulabildiğimize inanamıyorum.
Abimin iyileşmesi gerek. İyileşecek, iyi olacak değil mi? Değil mi? İyileşecek. İyileşecek.